Evet arkadaşlar, burada püf noktasını göstermek istiyorum. Bakın şuranın düzgün olabilmesi için, şu kenarları düzgün olabilmesi için ne yapıyoruz? İlmeğimizi, baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bunu örersek tabii ki bu şekilde düzgün olmaz. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimizi örmeden alalım. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldiğimde tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Sıra sonunda son ilmeğimizi örüyoruz. Geriye döndük. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu şekilde püf noktasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düzgün olmasını istiyor iseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar örüp döneceğim arkadaşlar.